Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kısa sürede yapabileceğiniz, ekmeğinizi banıp banıp keyifle yiyebileceğiniz çok lezzetli pratik kahvaltı tarifi paylaşacağım. Öncelikle patateslerimizi haşlıyoruz. Bu tarif için özellikle baby patates kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani patateslerin en küçük boyu olanını. Ben kısa sürmesi için düdüklüye attım. Dilerseniz siz normal tencerede de haşlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi patateslerim üç üç dakikadan kısa sürede haşlandı. Bu aşamadan sonra patateslerimin suyunu süzüyorum ve kabuklarını soyuyorum. Diğer taraftan da tavamı ocağıma aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekledikten sonra doğradığım sucukları ekliyorum. Burada sucukların miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sucukları ekledikten sonra kabuklarını soyduğum baby patateslerimi ikiye böldüm. Onları ekliyorum. Ve bu tarife en çok yakışan toz kırmızı biber ve tuzunu da ilave ettikten sonra patates ve sucukları birbirine harmanlanması için güzelce karıştırıyoruz. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, patateslerle sucukların tatları birbirine geçtikten sonra patateslerimi ters çeviriyorum ve diğer taraftan da üzerine gelecek olan karışımı hazırlıyoruz. Bunun için iki yumurta ve bir çay bardağı krema ekliyorum. Ben de açık krema vardı, onu kullandım. Dilerseniz siz yarım çay bardağı süt de ekleyebilirsiniz. Yumurtaları iyice karıştırdıktan sonra kremasını ekliyorum. İki malzemeyi güzelce karıştırdıktan sonra üzerine çok yakışan bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Daha sonra bu karışımı kavrulan patateslerimin üzerine gezdiriyorum. Evet, tavamın kapağını kapattıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve yumurtamın içeride güzelce kabarmasını sağlıyorum. Kapağını ara ara açıp kontrol ediyoruz ve böyle boşluklar oluşturuyoruz ki dengeli bir şekilde yumurtamız pişsin. Gördüğünüz gibi yumurtalarım gayet güzel pişti. Bu aşamadan sonra üzerine rendelenmiş kaşar peynirini serpiyorum. Daha sonra kapağı tekrar kapatıp kaşarların iyice erimesini sağlıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kahvaltılık tarifimizin üzerindeki kaşarlar gayet güzel eridi. Şimdi size kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten yemesi çok keyifli, böyle ekmek banabileceğiniz bir tarif. Özellikle kahvaltılarda değişiklik arayanlar için yani vazgeçilmez bir tarif. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir tarif. Zaten görüyorsunuz, çatalıma da halay çektirdiğime göre anladınız siz onu. Mutlaka yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.